Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza. Hastanemize sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi biz de iyi. Bu arada ben bir ezanı çekeyim sizlere. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Sizlere ezanı din edeyim. Şimdi ben hastanenin penceresinde ezan din ediyorum. Bura Aksaray Devlet Hastanesi.
Aksaray mı bura?
Bura Aksaray. <laughs> Halil amcanız diyor ki bura Aksaray mı diyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Öyle de yağmur yağıyor maşallah. <clears throat> Gördüğünüz Aksaray işte. Biz epeyden belli video çekmiyor. Ben de ezanı dinlediğim size, ben de dinleyeyim. Ondan sonra sizinle görüşeceğim canlarım. Aziz Allah, aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Buralarda şey yok mu alışveriş merkezi ya?
Ne?
Alışveriş merkezi diyorum.
Ne yapacağım?
Çay alırız hiç olmazsa.
Yok, çarşıya gideceğim.
Çarşıya mı gideceğim?
Ee,
Eyvallah.
ne ya? Ezanı çekiyorum ses. Seni daha sonra çekeceğim.
Ha. Ezanı çekiyor mu bu?
Hı?
Ezanı çekiyor mu bu?
Şu şeyini tak maskeni ya. Bunun maskesini vallahi kızıyorlar.
Ha nerede?
Havanı, havanı.
Hava nerede de getir de bir bana.
Vallahi atı veriyorum.
Atıyorum ya, ben kendimden haberim yok ya. Bırak şeyi. Kendimden haberim yok kendimden.
Tak.
La ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Ya Rabbim sen hayırlısı ver. Bütün hastaların acil şifalar ver ya Rabbi. Ee, ezanı dinledik. Sıra geldi Halil amcanıza. Selam verebilir mi izleyicilerimize? Uyanık mısın?
Selamünaleyküm izleyicilerim. Anaoğul kanalı izleyicilerim.
Çok. Çek elini de.
Selamünaleyküm. İyi günler, iyi günler. Valla başa konuşamam, çok sıkı hasta. Bu kadar işte. Çok.
Vallahi bu on altı gündür biz hastanedeyiz canlarım. Altı gün oldu. Halil amcanızı biliyorsunuz benim balkonu. Oradan düştü. Öte tarafa düşe indiriyordum. Camı bir örteyim. Biliyorsunuz lavabo o yanda, o yanına inerken inme dedim. Şuraya mutfağa şey koydum. İndi, oraya ineceğim dedi. Nasıl ettiyse ayağı kekti. İnemedim, o tarafa düştü. Ee, düşme şeyinde doktora sordum düştüğünden bir şey var mı, bir eser var mı? Yok dedi. O dedi tansiyonu sıfırlanmış.
Ah.
Başı dönmüş, düşmüş dedi. Oraya düşünce benim buna gücüm yetmedi yavrularım. Ben bunu komşuları çağırdım.
Ah.
Yetişin Halil amcanız ölüyor diye. Komşular geldi. Kaldırdılar. Bu tarafa odaya getirdiler. Allah razı olsun komşularımdan da sizden de herkesten de ambulansa telefon etmişler. E, ambulans da geldi. Geldiler yeniden ambulansa yüklediler. Halil amcanız diyor ki yok diyor, beni ambulansa bindirirken düşürdüler diyor. Kızıyor kendi. Düşmedi, bu bilmiyor. Ee, bir saat kadar arabanın içinde mücadele, mücadele ettiler. Serum bağladılar. Serkan'ı açmışlar. Geri dedi ambulans Aksaray'a götüreceğim bu acil dedi. O buraya getirmiş. Serkan'a dedik geri şeye var. Hastaneye. Serkan burada beklemiş geldi.
Biz de geldik Özlem'le. Kocası getirdi Özlem'in arabasıyla. Geldik işte röntgen çekiliyor. M R'a tıkmışlar. Kırık çıkık var mı diye. Ondan bir şey yok, bir şey yok dedi doktor. M R çektiler işte. Olan mücadeleyi yaptılar. Bunu hastaneye alacak dediler. Bu zatüre olmuş. Hem de mikroplu zatüreymiş. Kanına mikrop karışıyormuş.
Ana pislik karışıyormuş ya.
Kana işte pislik karışıyormuş. Getirdik, yatırdık. Üç gün hiç haberi olmadı kendinden. Hiç. Üç gün dikine durdum. O serimleri aldı aldı attı. Yoldu yoldu attı. Ben ellerinden tuttum. Çoluk çocuk şaşırdık kaldık. E, altı altından gitti, üst üstünden hiç çarşaf marşaf koymuyor. Her zaman batırdı. Üç gün haberi yok ki. Aynı çocuğa verir gibi ağzına bir çorba akıtıyor. Onu çiğneyip duruyor. Ne acım diyebildi, ne susuzum, ne şuram ağrıyor. Üç gün yattı. Allah'tan umut kesilmez. Ben umudumu kestiydim. Ama yaşayacağı gün varmış, göreceği korku varmış. Üç günden sonra uyandı. Yatıyordum yanında ben, şöyle yerde bir şey var, çekyat gibi bir şey. Üstünü ört.
Karı ben bir daraldım ya.
Üstünü ört. Öyle, o zaman oturumuna gel.
O doğru oturuma geleceğim, daraldım.
Oturumuna gel de ki konuşalım izleyicilerinden. Ben
Ay.
tutayım elinden. Ha, or- oradan destek al. Ver. Ver elini ver. Verseydin bana.
Oh.
Üç gün bir şeysiz yatsın, ne acım dedi, ne susuzum dedi, ne uykusuzum dedi, ne ağrını bildi. Bak hele yüzüne neyim. Üç günden sonra yatıyordum sabah namazı kız dedi. Aklım kesti bu dedim, uyanmış. Gayrı ey dedim. Nasılsın? Uyanıyor işte, uyandı. Dün de iyiydi. Bu on altı gündür yatıyor. İyi şükür. Ama bu onu iyi değil yeniden.
Oh.
Bu dünkünden ezgin. Bulanıyorum diyor. Doktorlar gözlerini açamıyor.
Gözlerim açılmıyor. Kızına bak, gözlerime bakın bak. Ne var bende ya?
Sabah onda doktor geldi, ona da söyledi, iyi diyelim, bulanıyorum bu ben dedi. Dünden de benim çıkışımı versinler, ben gideceğim diyordu.
Giyiyordum ama.
Çıkışımı versinler diyor. Buna nere ben bilemiyorum diyor. Nere burada?
Niye bileyim ya, bura Aksaray değil ya.
Nereye?
Ne bileyim ben.
<laughs> Daha bunun kafasında var. Doktora söyledim.
Bu boyalı mı?
Boyalı mı?
Boyalı koyu mu yoksa boyalı tarafı mı?
He.
Bizim bu tarafa hiç benzer bir tarafı yok. Aksaray'a ne benziyor buranın?
Oh.
Daha hala öyle işte bilmiyor. Bilse de birini bilirse ikisini bilemiyor. Daha hala doktora söyledi. Doktor bu dedi zatürrenin öyle bir şey oluyor dedi. Çok etkili zatürre tutulmuş bu dedi. Ana ekresyon, ekresyon karışmış dedi.
Etkili tabii canım. Vay. Bir de,
Ağır bayağı olmuş bu tutuladı. Bunu yıkan adam bilemedik.
bir de pislik karışıyor yani.
Diyordu ben yıkılırım, ben yıkılırım. Gidiyor geliyor çarşımıza, o evimize çıkamıyorum. Üç, üç iş merdiveni diyordu devamlı. Ee, yıkıldı o gün. İşte yatıyor. Doktora dün dedim. Hocam bu nereden duracak? Hocam dedi ki der, niye sorup duruyorsun teyzem? Dün de sordun sen dedi. Sen daha dün girdiniz dedi. Dur bakalım be dedi. Hocam soranlar vardı. Çoluk çocuk soruyor. İşte dün üç dört günde yatar dediydi. Bu onda doktor gelince bu on çok hastayım dedi. Bilmem gayrı ne zaman taburcu olacağımızı şu anda bilmeye yok.
Almadı.
Vallahi çoluğum çocuğum biri işte biliyorsunuz Ankara'da kızı doğum yapacak oraya gitti Serpil kızım. Özlemim de işte gelip gelip gitti.
Şöyle.
O şey çarşaf. Fazla çarşaf bir de adam bulunmuyor çarşaf. Özlem gelip gidiyor, Allah razı olsun. Bugün de gelme dedim.
Ya yazık geliyor da arabayla.
Dün geldi, Ayhan geliyor, Serkan geliyor. Elmas da biliyorsunuz çocuktan dolayı gelmesin, çocuğa mikrop şey der.
Elmasa ben gelsin gelmesin diyemem.
He, Elmas'a bir şey, orada bizim çayımızı ne salıyor, orada ne ihtiyacımız işte. Serkan getirip götürüyor. Bugün Serkan Konya'ya gitmiş.
Of. Şurada ben bir şey alsam.
Ne?
Sallama çay bir kutu.
He.
Şeysizce güzel içecek olma ama.
Çay mı buralarda şey varsa kantini ineyim alayım.
Vardır ya. Yani Aksaray'da olan burada olmaz mı?
Ama yarın bu abla gider bunların termosunu da pişiriyor. Biz elmasa diyelim de termosunu göndersin buraya akşama. Ondan sonra işte böyle girip çıkıyor. Yanımızda da sizden iyi olmasın. Çok iyi bir ablam var, Halime ablam. Bilemediğim illeri gösteriyor. Allah bin kere razı olsun sizden de ondan da. Ben de çok hastayım. Sabahın Halime ablamın oğlu beni acile indirdi. Sıra aldı bana. O da görevdeymiş. Sen dedim git yavrum benim sıram gelince. İki kapı var şöyle acilde. Hanginden çağırırsan oraya gir teyze dedi. Okundum Hatice Finans diye girdim. Şikayetin şeker hapım yok, bitti. Tansiyon hapımı dünya özlem getireceği. Çocuk gösterdi heye getir onu dedim. O da Halil amcanızın hapıymış. O evde kalmış tansiyon hapım. Onları yazdırdım.
Yazarık dediler, Allah razı olsun.
Yazarlar ya bir sanki şeyimi.
Bitir bana da bir inne yaptılar. Ben hiç yürüyemem. Ayaklarımla kutuk gibi şişti. Zaten biliyorsun.
Sabahına çocuk bir iğne vurdu.
Hı?
Bir iğne vurdular bana böyle bir şey gibi.
He. Bunun yediği serimleri ben altı gündür bu ulasam İstanbul'a varır. İnne serim, inne serim. Antibiyotik neyse gerekeni yapıyorlar.
Şurayı kapattın mı?
He.
Niye kapattın?
Sıcak, soğuk oldu sırtıma değiyor, boynumu üşüyor. Açacağım dur da. Ondan sonra işte böyle daha ne zaman çıkacağımızı biz de bilmiyoruz.
Sıra, sırada.
Kaç gün tedavi olursa o zaman
Sırada canım çıkmaya kal.
yok ya daha sen boğun kötüyüm dedin daha çıkarmazlar seni.
Oh.
Öylece yatıyor, yattık. Yine de Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. Buralar olmasa biz ne olacak? Canımızı atıyor bura. Bütün hastalarımız Allah'a acil şifalar dolu bura. Göğüs bölümünde yatıyor dördüncü katta. Çok insan, çok bir görsen bağıranım aran, çiğdenim aran. Allah'ım yarabbim. İp dillere, ip dillere sonra bizlere.
Öyle sabaha karşı gittik geldik götürdüler beni. Ne, bir sürü yere götür.
Gece bunu saat saati bir tam bilmiyorum. Bunu götürdüler, röntgen çekileceğim dediler. Bana diyor ki sen niye gelmedin diyor.
Kim o kız o, o hanım?
Yavrum burada görevli hemşire geldi.
Tamam da görevli de nasıl iyiymiş ya.
Ya ben senin arkandan üç günde gidemem.
Adam var ya, adam beni atıverdi şeye.
Tekerlekli sandalyeye.
Tekerlekliye gol, oraya girdi, oradan çıktı.
Adamlar biliyor.
Bir şey yaptırdı.
Sen diyor benim ardımdan niye gelmedin diyor.
Numune olduk.
Getirdi adam yerine yatırdı.
Ondan sonra ulan bizi oraya kırk kapıya dolandırdı. Geri de şeye bindirdi bizi.
İşte şu gözünün olduğu yere o tarafına düştü bu kuteden. Ben Allah para korktum. Oraya bir kokurdu çoktu. Ben ölümle sıttı.
Beni, beni güzel kırmış ya, kırmışlar.
Daha ben de üstüne düşeceğim bunu. Her dizlerinden görsene şu dizlerine hiç yok.
Vallahi billahi. Ne ya o böyle?
Göstermek istemedim, dizlerini açmadım.
Ne yapacağımı göstereceğim.
Ondan sonra bu üç gün kendine gelemedi. Ki İstanbul'dayım diyor, ki BİM'deyim diyor. Soruyorum neredeyik? İstanbul'dayık, Konya'dayık.
Delirttiler beni ya.
Şimdi bir bakalım izleyicilerimize neyim, selam neyim sal.
Selamları salıyor canım.
Sal canım. He, baksınlar.
Selamun aleyküm tekrar.
He.
Anaoğul kanalı izleyicilerim. Bildiğiniz gibi saymalarına ne bitmez. Metellerine sığmaz bu benim düştüklerim, kaçtıklarım.
Kırdılar, geçirdiler bizi, bu hale getirdiler.
Kim kırdı geçirdi?
O diyor ben düşürmedim, o diyor ben düşürdüm. Kim düşürdü ya beni?
Seni kimse düşürmedi, kendin düştün.
Ki tamam ben kendim düştüm, kendim kalktım.
Düştün, ben yanındaydım. Hatta ben de üstüne gidiyordum. Ben gidince
Oo. Adam kendi düşer mi gözü?
yinemedim. Sen düştün. Sen tans...
Gözünü, gözünü çıkarır mı kendini?
Doktor ne dedi? Tansiyonu sıfırlanmıştı amca dedi.
Ya tansiyonu sıfırlanmış nere, ne vurduğumu bilemem dedi.
Demedim adam öyle. He.
Şeyin bitmiş dedi, ne onun adı.
Tansiyon.
Tansiyonun bitmiş, tükenmiş, sıfırlanmış dedi. Senin ne yaptığın belli olmaz dedi. Hakikaten öyle.
Neyse bundan geçmiş olsun diyelim. İnşallah bir diye olmaz. Adam olanın başına hepsi gelir.
Hepsi geliyor ya.
Biz şimdi burada yatıyor, iyiyik. Merak etme Halil amcanız. Halil amcanız gözünü açtı. İşte eli yüzü yara, o yara da geçer. Ne diyelim burada? Sağ olun, var olun. Soranlara kucak dolusu selamlarımızı gönderiyorum. Sevgilerimizi, selamlarımızı, Halil amcanızı.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Pek çekmek istemedim. Yengecik şeydinci çektim.
Anaoğul kanalımızda kalın. Bizleri desteklemeye devam edin. Bizler iyiyiz. Yani bu kadar da acılı tatlılı günler geçecek.
Hamdolsun. He. İnşallah giderik, taburcu oluruk. Girer evimize, usul usul girer çıkarık. Allah'ımıza şükrederik. Demek ki vaden gitmemiş, görecek korkun, çekilecek çilen varmış daha. Hepimizin öyle. Ben korktuydum ince, Allah var. Al bir de sen beni iki tut şöyle bana. De bana baksınlar. Vallahi ben de hastayım, hiç düzenim yok, canlarım, hiç konuşacak özüm yok. Zaten biliyorsunuz ben hastaydım. Şimdi bir iğne vurundum geldim, boynumdan şöyle duramıyorum hiç. Acilde bir iğne yaptılar. Korktum mu oldum ben, ne ettim ben de bilmiyorum.
Of. Vallahi karanlık gösteriyor. Kenara aydınlık.
Kara mı?
Seni kara.
Şöyle otur bu yanına oturun da ben şuraya oturacaktım senin yerine.
Benim yeri.
Neyse kalbi öyle olsun. Başınızı ağrıtmayalım. Bir. Göstermiyorsa bir.
Al al.
Göstermiyormuş. Ben korkum üstüne düşüyormuş. Ne diyelim burada hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.
Anaoğul kanalımızda kalın.
Bizleri destekleyin yavrum.
Kanalımızı seyretmeye boşlamayın.
Kanalımız Ayhan devam ettiriyorsa ittiriyor işte. Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. Serkan da bunun oğlunu yine Konya'ya götürdü. Daha gelmedi. Telefon açtı. O gelip gidiyor işte.
Serkan'ın meselesi daha bir ayrı ya, yazık.
Serkan da vallahi zor durumda kalıyor. Ne olacağım? Burada bizi, orada çoluk çocuk. Haydi hoşça kalın, dostça kalın.
Şurada.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Anaoğul kanalımızda kalın. Hadi iyi günler hepinize. Bol bol selamlarımı gönderiyorum hepinize. Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın.
Haydi bir kapat. Hoşça kalın.